Selamlar kanal takipçileri. Bugünkü videomuzu karpuz ve simit eşliğinde çekiyoruz. Şöyle 4.70'e alınmış bir simidimiz var. Marka da çıktı ama önemli değil. Karpuzumuz niye çatladı? Şurasından tutup iki adım getirirken düştü, çatladı ama çatlayan karpuz iyi herhalde oluyor biraz. Az sonra bakacağız. Bu video canlı yayın olsaydı belki birileri gelirdi, beraber yerdik. Paylaşmaya her zaman açığız. Belki daha sonraki videolarda takipçilerimizden gelen olursa beraber de karpuz kesebiliriz burada. Köyün karpuzlarından, Silivri köylerinin karpuzları da çıkmaya başladı. Fenerköy buraya çok yakın mesafede. Bugün ne yapıyorum ben? Burada daha önceki videolarda çektiğim bir hisseli yerim var. 2770 metrekare içinde 7 hisse var burada. İki tane hissesi bana ait. Bir hisseyi de yakın akrabama aldım. 3 hissesi bize ait gibi düşünebiliriz. Yanda bir tane komşumun yeri var. Çekmece tarafından gelip gidiyorlar bazen. Onlara da selamlar. Bugün ağaçların diplerini açıyorum. Tel diplerine üzüm asmaları dikiyorum. Üzüme biraz merak sardım. Şöyle bir üzümün yanına doğru gideyim. Bu arada incirler falan çok buralarda. Böyle bir gezintiye gelirseniz ufaktan bir incir yeme şansınız da var. Şöyle gördüğünüz gibi. Etrafta incir popülasyonu fazla. Yani biraz yol kenarlarında hani sahipsiz gibi gözüktükleri için açıkçası tadıyoruz ama sahiplerini de hiç görebildiğimiz yok. İnşallah helal eder. Ufaktan yedik yani üstünden. Burada da üzüm ağacımız bir tane denemiştim. Bu güzel tuttu. Ben beğendim burada performansını. Kokulu üzüm Karadeniz tarafının. Canı çeken varsa kusura bakmasın. Gelirse burada istediği kadar yiyebilir. Bundan şimdi tellerin arasına her iki direk arasına bir tane dikeceğim. Böyle bir projem var. Karşıdan başladım. Karşıdakilerin arasına diktim. Önümüzdeki sene bayağı bir üzüm dolar burası. Ondan sonra ağaçlarımızın diplerini açıp sulayacağız. Günü böyle bitireceğiz. Biraz ot var ama yetişemiyorum bütün işlere. En azından ağaçların gönlünü yapalım diye uğraşıyoruz. Ağaçlar kurumasın, ölmesin. Ot çok da önemli değil yani. Allah'ın otu. Bahar gelince çıkıyor, kış gelince bitiyor, gidiyor sonuçta. Bugün terlikli olduğum için maalesef biraz böcekler falan da geliyor. Şöyle biraz deşarj oluyoruz. Toprağa basın diyorlar. Gideceğimiz yere de şöyle bir selam olsun diyelim.
Hava güzel, mevsim dönüyor ufaktan. Gene bir sıcak var ama tatlı da bir serinlik var. Şöyle bir gölgede oturdum ben. Az sonra karpuz simit yapacağız. Biraz klasik olsun dedik bugün. Birazcık piyasadan bahsetmem gerekirse belki merak edenler olabilir. Fenerköy piyasası hızlandı. Fenerköy piyasası hızlandı. Güzel fiyatlar görmeye başladı. Ben açıkçası şu ara satmaktan vazgeçtim diyebilirim. Çok yani ülkenin durumu birazcık böyle değişik olduğu için bu aralar ekonomi yönünden. Siyasi olarak bir mesaj vermiyorum, yanlış anlaşılmasın, siyasete girmem. Ama şu an belirsiz bir durum var yani açıkçası satsam da hani kıymetli bir getirisi var. Ama satmasam da seneye ne olacağını belli etmiyor. Daha belki de katlayacak. Umuyorum ki ekonomi biraz daha düzgün, sakin gider. Yani açıkçası çok çok büyük katlasın gibi bir beklentim de yok. Her şey değerinde gitsin isterim yani. Araba fiyatları malum birazcık coştu. Yani şu an basit bir tane station wagon 20 yaşında arabaya bakıyorum. Marka söylemeyeyim burada. 100 bin liralarda falan geziyor yani. Şimdi alsak 3-5 ay sonra ne olacağı belli değil diyoruz. Çok da düşeceğini düşünmüyorum ama biraz beklemedeyiz şimdilik, bakalım. Herhalde bir ufaktan bir şey alacağım yani. Fenerköy civarında yer almak isteyen olursa hisseli müstakil tarla olarak bahsetmem gerekirse daha önceki videolarda da bahsettim. Ben şahsen burada hisseli tarla aldım. Hisseme düşen bir tapu elinde her zaman oluyor insanın zaten. Ama telle çevirmek istediğiniz zaman muvafakatname denilen herkesin yerini gösteren belge oluyor çoğu yerde. Ama gene de az ortaklı yerler tercihimdir. Yani bazı yerde 40-50 tane ortak var. Herkesin elinde muvafakatname de var belki. Ama ben burada 7 ortaklı az olduğu için daha cazip gelmişti. Fakat şu an bakıyorum gene uygun yollu böyle biraz alabileceğim bir yer var mı diye. 150 yani 150-250 bandında da böyle 150 metrekare falan yerler görebiliyorum bazı emlakçılarda. Hatta bugün bir tanesine belki bakabilirim kendim. Ada parsel numarasını vermiş. Sizin de merak ettiğiniz yer varsa yorumlarda yazarsanız ada parselini sizin için oradan belki bir video çekip paylaşabiliriz. Daha önceki videolarda isteyenler de oluyor ama yetişebildiğimiz ölçüde artık çekebiliyoruz. Bizim bu kanalda şu an için bir gelir durumumuz, gelir beklentimiz vesaire yok. Sohbet amaçlı. İzleyenlere buradan selam gönderiyorum. Yarın bir gün ne tür videolar çekeriz, iş nereye doğru gider bilmiyorum.
Kanaldaki takipçilere ben buradan selamlar gönderiyorum. Ailenizde inşallah sağlıklı günler olsun. Ülkemiz için de her şey daha iyi olur umarım. Kanaldaki takipçilerin dışında yeni izleyenler olursa abone ol butonuna basabilir. Abone ol düğmesine basarsanız sonraki videoları da izleyebilirsiniz. Merak ettiğiniz şeyler varsa Silivri'de olmayıp Silivri'den uzakta olan insanlar var. Mümkün mertebe yardımcı olmaya çalışırız. Bugünlük burada kapatıyorum. Midemden ufaktan bir acıkma sinyalleri geldiği için karpuz simit yapacağım. Yine söylüyorum. Buraya gelip misafir olmak isteyen, şöyle bir ufaktan kafa dağıtmak isteyen olursa karpuz benden, simit peynir sizden mi diyelim? Ya da hepsi benden olsun. Gelmek isteyenler olursa kapımız açık. Yorumlarda görüşmek üzere. Yorum yapabilirsiniz. Tekrardan size ve ailelerinize selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.